Diyor ki ben elimden geleni yaptım ama beklenti bir türlü aşağıya inmiyor. Hı hı. Benim kredibilitemi zayıf bir noktadan başladığım için tekrar inşa etmem, işte o tren epeyce yol almış, geri dönmesi vakit alıyor. Ama eğer ben ısrar edersem otuz sekiz ve gelecek sene içinde on yedi buçuk için ekonomide çok ciddi bir yavaşlama yaratacağım. Hı hı. Ve bunu istiyor muyuz? Bunu istemiyoruz. Dolayısıyla benim tahminim yirmi konmuş gelecek sene için, yirmi bir konmuş ama yirmi değil de otuz olur. Ondan sonraki sene yirmi olur. Yani daha yavaş bir iniş e, Merkez Bankası hedefliyor diye düşünüyorum. Yoksa onlar da biliyorlar tabii ki daha sıkı tutarsınız ekonomi daha hızlı yavaşlar ve enflasyon daha hızlı hedefe gelir. Ama o geçmişten alınan miras bence şu anda hala çok ciddi bir şekilde Merkez Bankası'nı aşağıya çekiyor. Yani kadroları değiştirdik, politikayı değiştirdik, hadi bakalım doğru reçeteyi uygulayın, hastayı iyileştirin demeyle o hasta iyileşmiyor çünkü çok hastalanmış.